Buda'nın Beyni yirmi dokuzuncu Okuma dördüncü Bölüm Önemli Noktalar. Açık bellek, belirli olayların ya da başka bilgilerin bilinçli bir şekilde anımsanmasıdır. Örtülü bellek, çoğunlukla bilinç dışında kalan ancak zihninizin içsel yapısını ve atmosferini etkili şekilde biçimlendiren geçmiş deneyimlerin izleridir. Maalesef beyin ön yargısı, yaşantılarınızın çoğu aslında pozitif olsa bile örtülü belleği negatif tarafa yönlendirir. İlk çare, pozitif deneyimleri bilinçli olarak araştırmak ve içselleştirmektir. Bunun için üç basit adım mevcuttur. Pozitif verileri pozitif deneyimlere dönüştürün, bu deneyimlerin keyfini sürün ve onları içselleştirin. Deneyimler hafızaya sağlamca yerleştiğinde, o sırada farkındalıkta ne varsa beraberinde götürür. Özellikle de yoğun bir hissi. Bu mekanizmayı negatif malzemeye pozitif hisler aşılamak için kullanabilirsiniz. Bu da ikinci yöntemdir. Negatif deneyim silik bir şekilde arka planda yer alırken, pozitif deneyimi yoğun bir şekilde farkındalığınıza taşıyın. Bu metodu iki şekilde kullanın. Pozitif bir deneyim yaşadığınızda onun eski acıların içine sızmasına, onları yatıştırmasına ve negatifin yerine geçmesine yardımcı olun. Negatif malzemeler bilinç yüzeyine çıkarsa, zihne onun antidotu olan duyguları ve bakış açılarını çağırın. Tekrar eden üzücü durumların derinlerdeki köklerini fark edin. Bu kökler genellikle çocukluk deneyimlerinde saklıdır. Farklı üzüntülerin farklı kökleri olabilir. Bu deneyimleri kökünden çekip çıkarmak ve tekrar gelişmelerini önlemek için bunlara bilinçli olarak pozitif deneyimler yönlendirin. İyi olanı her içselleştirdiğinizde küçük bir sinirsel yapı inşa edersiniz. Bunu günde birkaç kez, aylar ve hatta yıllar boyu yapmak, zaman içinde beyin yapınızı, hissediş ve davranış biçiminizi geniş ölçüde değiştirecektir. İyiyi içselleştirmek iyidir. Fiziksel ve zihinsel sağlığınız için pek çok faydanın yanı sıra pozitif duygular geliştirir. Özellikle çok hareketli ya da kaygılı çocuklar için büyük bir kaynaktır. Motivasyon, içtenlik ve kararlılık geliştirmek suretiyle spiritüel pratiğe de yardımcı olur.